Düzce Üniversitesi laboratuvarlarında yapılan araştırmalarda alkol kullanılmadan yapılan ekstraksiyonla doğal kimyasal içeriğin çok yüksek oranda kazanıldığı bir metot geliştirildi. Arı mucizesi, arı mucizesinin temel ürünü olan propolis arılar tarafından virüs, bakteri, mantar ve diğer mikrobiyal canlılara karşı kovanlarını korumak, peteklerin hijyenini sağlamak ve yeni doğan arıları beslemek için kullanılıyor. Arı mucizesi Doğanın kendi koruma kaynağı olan Propolis Üniversite Laboratuvarlarında analiz edilip üretiliyor. Arı Mucizesi Akademisi kurucu yöneticilerinden Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, alkolsüz propolis ürettiklerini belirterek, propolis hakkında yapılmış bilimsel çalışmalar çok fazladır. Fakat propolisin kimyasal içeriği nedeniyle suda çözülmesi oldukça zayıftır. Bu nedenle propolis alkolde çözünür ve tüm dünyada alkollü şekilde kullanılır. Fakat alkolde kullanımının istenmeyen bazı etkileri söz konusudur. Bu kapsamda üniversitemizde yaptığımız ARGE çalışmaları sonucunda alkol kullanmadan yapılan ekstraksiyonla doğal kimyasal içeriğini kazandığımız bir metot geliştirdik. Geliştirdiğimiz metot ile propolisi tamamen alkolsüz olarak üreterek vatandaşlarımızın hizmetine sunduk ifadelerini kullandı.